Kim o?
Ali.
Açma. Kapat telefonu.
Merhaba.
Merhaba.
Ne zaman olacakmış açıklama?
Bakacağız. Biz de yeni geldik.
Acil açık galiba.
Şimdilik sadece hastaları alıyorlar. Olağanüstü önlemler biliyorsun işte.
Ben bir tuvalete gidip geleceğim.
Tamam.
Tamam.
Şeref amca nasıl?
Naz'la Şermin?
Onların bir şeyden haberi yok. Ama basın aşağıda. Eli kulağında yani.
Hayır canım, olmaz öyle şey. Aramamı ister misin?
Ararım ben. İyi ki yanımdaydı. Aşağısını uzaklaştırın, yalanlayın.
Bora'yla mıydın sen?
Anlatacağım.
Neredeydiniz?
Anlatacağım abi.
Nasıl olmuş peki?
Rıfat Bey nerede? Benden daha çok ona sormak lazım.
Babamın önemli bir toplantısı vardı. Sonrasını ben de bilmiyorum.
Bilsek iyi olacak. Çünkü babamın nerede, kim ile ne yapıyor olduğunu bizden daha iyi bildiği kesin.
Hı hı.
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Nasıl oluyor ya bu? Ha? Allah'ın unuttuğu yerdeydik, incin top oynuyordu. Hangi ara biri geldi de bunu hastaneye götürdü?
Etrafta birileri mi var diyorsun?
Kesin.
Açmıyor mu? Ya ona da bir şey olduysa?
Öyle bir şey olsaydı duyardık bence.
Çok zor bir operasyondu. Elimizden geleni yaptık. Beyin dokusu çok zarar görmüş. Beyinde ileri derecede ödem var.
Lafı dolandırmayın, süslemeden sadece gerçeği söyleyin. Net bir şekilde.
Hayatta kalma ihtimali çok zayıf. Bitkisel hayata girme ihtimali yüksek.
Ne güzel karşılama. Hoş bulduk baba.